Gençlerimiz hep böyle kahvehanelerde, boş boş oturmalarda, oyun salonlarında, boş işlerle, hiçbir hayalleri yok.
Lan kardeşim, bu kerkitde bir şey değiştirmek mümkün mü? Adamlar böyle gelmiş, böyle gidiyor. Yani aradan 100 yıl da geçse bu milletin kafası değişmiyor.
Yaşanmışlığı, iyisiyle, kötüsüyle, lüksüyle, güzelliğiyle her şeyi orada bırakaraktan buraya gelme kararı aldım.
Herkes dışarı gitmek ister ama gidemiyorlar.
Bana burada bir göbeğim var. Ne onu ehmeye kessem de diye orada giderdi. Sporda ne edeceğim? Nasıl beslenmeliler? Nasıl hareket etmeliler? Yani hastane gidecek son durak noktası.
Birinci hedefiniz para kazanmak olmamalı spor salonu açarken. Birinci hedefiniz gençliği kazanmak olmalı.
Sporu sevi de yaptırmayın. Niye?
Yolunda giden bir şeyleri niye ben allak bullak edeyim ki? Çünkü hayat felsefesi tereyağlı lavaş.